Vay yengem var ya, ellerine sağlık, şahane sofra olmuş ha.
Afiyet olsun. Uzo?
Kamil dedem buna rakı özentisi der.
Ukala moruk.
Ama ben hiçbir dediğine katılmam ihtiyarın yani, biliyorsun. Gıcık oluyorum ona ya. Zaten benim şimdi rakıya karşı bir hassaslığım var yani. İki kadeh içeyim benim şaftım kayar. Ben zaten şimdi yola çıkacağım bir de.
Bu gece burada kalıyorsun.
Ama yenge şimdi dayımı biliyorsun yani.
Ben dayına söylerim. Otur rahatça iç.
Hem uzo rakıdan daha hafif Ahmet abi.
O zaman ne yapalım yengem be? Koy içelim. Koy koy, o bir şey yapmaz. Azıcık daha koy. Tabii tabii. Ay yaşa be.
Of, içim sıkılıyor. Her gün yüz yüze bakmıyor olsak vallahi o şişik Atiye'nin evine hiçbir kuvvet beni götüremezdi. Duydun mu Ismail?
Ha, ne?
Yok bir şey yok.
Babacığım sen küstün mü bize?
Evet küstüm.
Biz seninle küs kalmaya dayanamayız ama.
Babacığım lütfen küsme. Sen bizim en büyük aşkımızsın. Dayanamayız.
Abimi evlerinde saklamışlar.
Saklamışlar mı? Nerede?
Ahırda.
Aa.
Sonra babalarının kıyafetini verdiler.
Neden?
Elbiselerim ıslaktı.
Ben ikinize de küsüm ve küs kalacağım.
Ya baba.
Ya baba.
Dur dur dur. Çıkar bakayım o şapkayı. Hande sen gözünü mü boyadın? Ha? Sen güzel olduğunu mu zannediyorsun ha? Hacer? Bahar?
Gördünüz işte. Yürü bakayım.